Herkese merhaba, ben Ali. Şimdi Yemek Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda Türk ve dünya mutfağından klasik ve popüler tarifleri yapacağız. Bu benim ilk videom. İlk videomda hem Türk mutfağında hem Avrupa mutfağında çokça kullanılan bir çorba olan kremalı mantar çorbası yapacağız. Şimdi öncelikle içeriği tanıyalım. Ardından da birlikte yapmaya başlayalım. Şimdi 500 gram mantarımız var. Kültür mantarı. Mantarları kesinlikle yıkamıyoruz. Çok su çekiyorlar içine ve lezzetini ve yapısını bozuyor. Ben bir bez yardımıyla mantarların üstündeki kiri aldım. Siz isterseniz şu iç kısımlardan soyabilirsiniz. Bir bardak kemik suyumuz var. Çorbayı yaptığımız sırada buna yaklaşık 3 bardak da normal sade su ekleyeceğiz. Bir bardak kremamız var. Küçük bir soğanımız var. 1,5 çorba kaşığı tereyağımız var. Çeyrek çay bardağı sıvı yağımız var. 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiberimiz var. 1,5 çorba kaşığı da unumuz var. Şimdi yapmaya başlayalım çorbamızı. Öncelikle sıvı yağımızı tenceremize alalım. Tereyağımızı da bıçağımızla birlikte şöyle tenceremize alalım. Yağımızı orta seviyede bir sıcaklıkta kavurmaya başlayacağız. Ardından önce soğanlarımızı doğrayacağız. Aslında yemeklikten biraz daha küçük olacak doğrama işlemimiz. İkincisini de doğruyoruz. Soğanlarımızı doğradıktan sonra yağımız kızmak üzere yağa ekleyeceğiz. Ben bir köşeye alacağım şimdi soğanları, ardından mantarları doğramaya başlayacağım. Şimdi mantarları doğrarken önemli olan nokta şu. Biz bir çorba yapacağımız için bunu da belki çekeceğiz tabii. Mantarları olabildiğince ince doğramaktan yanayız. Yani çok bizim için baş ağrısı yaratmayacak. Pişme konusunda şey yapmayacak, bizi yormayacak bir doğrama şekli kullanacağız. Şöyle ince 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 çabuk sotelenecek. Hemen ikincisi, şöyle ikiye bölüyorum her birini.
Evet, yağımızdan da tereyağının güzel sesleri gelmeye başladı. Şöyle koyalım. Bir tane daha. Bu sırada tabii yağ iyice kızdı. Soğanlarımı ekliyorum artık. Soğanlarımı sotelemeye başlayacağım. Mantarları doğramayı bitirdikten sonra mantarları da ekleyeceğim. Ve birlikte ikisini soteleyeceğiz. Soğanın pişmesi biraz daha uzun sürdüğü için önce tabii ki soğanları sotelemeye başlayacağım. Şöyle. Bunlar sotelensin. Biz mantarlara devam edelim bu sırada. Şöyle. Mantarımız. Mantarları eklediğimizde ısıyı biraz arttıracağız. Tam ısı vereceğiz daha doğrusu. Çünkü mantarların suyunu hızlı bir şekilde buharlaşmasını istiyoruz. Çok fazla yemeğin içinde istemiyoruz mantar suyunu. O yüzden yüksek ısı vererek yapacağız. Ardından suyunu, ununu vereceğiz önce. Ununu verdikten sonra aslında tereyağıyla birlikte bir çeşit ruh oluşturacak bunlar. Yani çorbamızı bağlamaya yardımcı olacaklar. Ve sonrasında da sıvılarını ekleyeceğiz. Soğanlarımız biraz yumuşadı. Şimdi mantarları ekliyorum. Şöyle biraz karıştıralım. Yağ görsün mantarlar soğanlarla birlikte. Ardından az önce dediğim gibi altını yüksek ısıya getiriyorum. Yüksek ısıda şimdi bunlar güzelce sotelenecek.
Evet, güzel kokular gelmeye başladı. Bakalım. Şimdi tabii mantar sıvı çektiği için yağı şu an içine çekmiş durumda. Zaten az yağ kullanmıştık. Birazdan onu verecek. Suyunu da verecek tabii. Suyunu buharlaştıracağız hızlı bir şekilde. Ardından kemik suyunu ve nohutunu, önce unu vererek pişirmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi suyunu bıraktı artık mantarlar. Şimdi tam ısıda bu suyu buharlaştıracağız. Mantarlarımız da pişmeye devam edecek. Ardından ununu koyacağız. Yağla birleşince bir roux elde edeceğiz bundan. Yani çorbamızın kıvamını koyulaştıracak şeyi. Sonra da kemik suyu ve sade suyumuzu ekleyeceğiz. Evet, şimdi yemeğimizin üstünü kapatacak kadar unumuzu ekliyoruz. Çorbamızın kıvamını etkileyecek. Unun kokusu çıkana kadar kavuracağız tabii. Önemli olan bir nokta bu. Koyduktan sonra, unu ekledikten sonra ısıyı biraz kısmanızda fayda var. Ben şimdi mesela böyle bir hafif bir topaklanma oldu. Bu açılacak. Bu konuda biraz nazik davranabilirsiniz eğer çorbanızı çekmeyecekseniz blenderda. Ben blenderda çekeceğim için açıkçası çok bir şey ifade etmiyor benim için. Şöyle. Unumuzu ekledikten sonra unumuzu kavurduk. Şimdi sıvısına vereceğiz. Önce bir bardak kemik suyu. Kemik suyunu verdikten sonra yapışan unu şeyden çıkartalım aslında. Deglaze edelim. Burada ciddi bir lezzet var. Şöyle aldık. Bir bardak kemik suyu demiştik. Şimdi 3 bardak da sade su ekleyeceğim. Hemen ekleyelim onu da. 1, 2 ve 3. Şimdi kaynayana kadar yüksek ısı vereceğiz. Ardından düşük ısıda pişirmeye devam edeceğiz.
Şimdi çorbamız fokurdamaya başladı. Altını kısa getiriyoruz. En kısa. Tuz ve karabiberini ekliyoruz. Şöyle güzelce bir kere daha karıştıralım. Evet, gerçekten güzel kokuyor. Şimdi pişmeye bırakacağız. Yani bir 15 dakikalık kısık ateşte pişmesi yeterlidir. Bekliyoruz. Çorbamız pişti. Mantarlarımız yumuşadı. Kıvamını aldı. Şimdi ben kremasını ekleyeceğim bunun. Yine kısıkta biraz daha devam edeceğiz. Şöyle kreması da hızlıca. Biraz kremayla da ısınacak. Birbirine geçecek lezzetler, aromalar. Şöyle. 5 dakikada böyle kalsın. Ardından zaten çekeceğim.